Efendim herkese merhabalar, iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi aynı anda hem Twitch hem de YouTube'da yayındayız.
Hoş geldiniz dostlar. Şöyle bir bakalım. Hasan gelmiş. Selamlar. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Kayra gelmiş. Aleykümselam. Hoş geldin. Ee, onun dışında Özgür gelmiş. on birinci ay aboneliğin hayırlı uğurlu olsun. Aboneliğini yenilemiş. Efendim kesene bereket. Özgür'üm ne haber? Nasılsın? Ne zamandır görüşemiyoruz. İyisindir umarım. Keyifler nasıl kardeşim? Hoş geldin tekrardan. Barış Paşam da gelmiş. O da aboneliğini yenilemiş. Arif gelmiş. Aboneliğini yenilemiş. Ulan böyle az yayın yapınca herkes zınk zınk birden dalıyor. Daha güzel oluyor sanırım. Hoş geldiniz. Kesenize bereket. Güzel destekleriniz için dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir umarım. İş güç uğraşıyorum. Allah kolaylık versin Özgür'üm. Ah lan, adam kritik cümleyi söyledi. Aynen yaşamaya çalışıyoruz. Aynen öyle. Hepimiz aynıyız be kardeşim. Vallahi şey gibi, yumurtanın kabuğu gibiyiz. Vurdum mu hemen çatlayıp konuşmaya başlıyoruz. Haklısınız vallahi, ne diyeyim. Allah hepimize kolaylık versin. Dolar uçtu gidiyor. Gözlerimiz yaşlı. Dolar uçuyor. Euro da onun peşinden zaten önden gidiyor. Ansızın spor konuşacağıma siyaset yayınına dönüyormuşuz değil mi? Tekrar hepiniz hoş geldiniz dostlar. Sterlin otuz bir lira. Çok manidar kardeşim. Yani buradan İngilizler bizi düdüklüyor diyebilir miyiz? Ne dersin? Ah be kardeşim ah. Vallahi dediğim gibi Allah herkese kolaylık versin arkadaşlar. Kafayı yememek de elde değil. Özgür ne yazmış? Denk gelirse zaten yurt dışı yapacağım artık, Almanya falan çalışmak için dil olayını falan halledip. Kolaylıklar diliyorum Özgür yani. Bizim de kovaladığımız şeyler var. Ee, yani yapacak bir şey yok abi. İmkan varsa kesinlikle daha huzurlu en azından yaşamak herkesin hakkıdır diye düşünüyorum. Herkes sonuçta dünyaya bir kere geliyor. Herkes de daha huzurlu, daha rahat yaşamak istiyor. Bu herkesin kişisel olarak hakkıdır. Hiçbir şey diyemem. Dediğim gibi benim de kovaladığım noktalar var. He, hepimiz kovalıyoruz abi. Daha iyi bir yaşam şartı sunması için, daha iyi yaşamak için burada mücadele ediyordur, ediyoruz tabii ama sadece bizim etmemizle de olmuyor işte. Sağlık olsun diyelim.
Evet, şöyle bugünün herhalde en e, sporla ilgili en kritik e, konusu nedir abi? Geri mevzuya dönersek, dediğim gibi bunları zaten elli bin kere e, kapalı kapılar ardında burada <laughs> burada biraz daha kendimi tutarak kapalı kapılar ardında daha sert şekilde konuşuyoruz abi yani. Ama artık birazcık da kendi işimizin üzerine de gitmemiz lazım. Ne yapalım? Aynen öyle oluyor Özgür. Aynen öyle. Eşleşmeler hakkında da biraz e, bahsedebiliriz, konuşabiliriz tabii Arif. E, Kayra'nın dediği gibi günün en büyük olayı Türkiye için e, özelinde konuşursak tabii Dzeko'nun gelmesi Fenerbahçe'ye. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun tabii. Bunları değerlendiririz. Onun üzerine konuşuruz. Maaşla ilgili tabii herkesin kafasında soru işaretleri var. Gelecek hoca kim olacak, nasıl bir sistem oynatacak, bunlar önemli konular. Eşleşmeler konusunda da ufak bir yorum yaparsak daha e, maçlar yaklaştığı zaman daha net yorumlar yapabiliriz Arif. Kağıt üzerinde şu an en zor eşleşme Adana Demir'in eşleşmesi zaten. Cluj takımı her ne kadar basit bir takım gibi görünse de tırnak içinde ne olursa olsun abi e, kendi ekolünü oynatmaya çalışan, gerektiğinde e, fizik gücünü de ortaya koyabilen bir Romanya takımı. Daha önce izleyenler eminim aranızda vardır. Avrupa'da da son on yıl içerisinde bakarsak özellikle daha kendi profilinde yükseliş gösteren bir takım. Burada kritik konunun şey olduğunu düşünüyorum ben. Ee, Adana Demir'in başına hoca olarak kim gelecek? Nasıl bir yapılanmaya gidecek takım? Bu önemli. Yani Montella olsaydı şu anda aynı takımla devam etselerdi net bir şekilde şey derdim mesela. Herhangi bir sıkıntı yok. Cayır cayır e, bence Adana Demir turu geçer derdim ama şu anda onu diyemememin sebebi dediğim gibi takımda neyin ne olacağının birazcık da belli olmamasıyla da alakalı. Onun dışında Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray için çok bir şey konuşmaya gerek yok. Aslında bizim sorgulamamız gereken bu üç tane büyük, e, Türkiye'nin en büyük üç takımı diyebiliriz net bir şekilde. Bu arada reklamımız gelmiş. Mümkünse linke de tıklarsanız sevinirim. Bu üç takım Türkiye'nin en büyük takımı abi. Çok net bir şekilde bunu hepimiz diyebiliriz. Yani bizim neden bu kadar basit takımlarla oynadığımızı aslında sorgulamak lazım. Biraz tersten bakmak lazım bence. Ee, yumurta göte gelince ya da başımıza bir kötü olay gelince bunları fark ediyoruz. Kaç yıldır e, Avrupa'da çok net başarılar alamamamız, ülke puanı olarak düşmemizin sonuçları ta buralara kadar bizi düşürdü. Yani ben burada bir kaza kurşunu falan kabul edemem abi yani. Açık konuşayım. Üç takımımızın da çatır çatır yenip ilgili e, gruplarına kalması lazım. İlgili <clears throat> Turnuvalarda gruplarına kalması lazım. Adana Demir için büyük bir ihtimal Özgür dediğin gibi Pirlo konuşuluyor zaten. En yüksek adaylardan biri. İsmail Kartal bu arada Fenerbahçe'ye netleşti mi abi? Ben bir, bir saat kestirdim geldim. O yüzden emin değilim. Bilgisi olan varsa net bir şekilde paylaşırsa sevinirim. Yani çünkü Abdullah Avcı ismi de geçiyor. Yanlış görmediysem Özgür. Şuradan bir yandan da Twitter'da, Twitter'da açayım da. Siz ne diyorsunuz abi? Yani gruplarla gruplara kalmalarıyla ilgili takımlarımızın bir sorunu olur mu bu arada? Yorumunuz nedir bu konuda? Ben üç takımımızın da, yani Adana Demir'in gerekçesini söyledim. Onun dışında üç takımın da rahat geçeceğini düşünüyorum. Sizlerden de yorumları bekliyorum. Onun dışında e, bu gece N B A'de draft gecesi, bilenler vardır zaten, takip edenler. Bir aksilik olmazsa yarın gün içinde e, draftlarla ilgili bir video çekerim. YouTube kanalına yüklerim, haberiniz olsun. Draftları, e, tercihleri yorumlayacağım. Onunla ilgili de videoyu hazırlarım. YouTube'u takip etmeyi unutmayınız yani. Onu da hatırlatmış olayım size. Evet, sizin var mı yorumlar arkadaşlar? Kurallarla ilgili. Ben bir yandan şöyle siz de yazarsanız Twitter'ı kurcalayayım. Kayra Paşam orada mısın?
Ne diyorsun? Edin Dzeko. Tur kolay demişsin. Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Çok üzerine konuşacak bir şey düşünmüyorum ya. Kadir'im hoş geldin. Selamlar abicim. Kop gel günahlarından. Abi sonuçta eleme olan riskli, ben almazdım. Detaylarla ilgili e, bilgi verebilirseniz sevinirim. Buradan beraber de bakarız zaten. Şu şeye bir bakalım. Bir video hazırlamış Fenerbahçe.
This is so nice. Hello Fenerbahçe family. I'm so happy to be here. I'm looking forward to see you all. Beni
Utku hoş geldin. Aleykümselam. Ya öncelikle tabii dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle ağzımızı güzel şekilde açalım. Ama detayına inersek işin çok riskli durumları var. Bana göre de var. Katılıyorum ben. Maaş dört buçuk kesin mi Kadir? Orası net mi? Aleykümselam Utkucuğum. Tekrar hoş geldin abicim. Yalnız şu yazdığım bonuslar geliyorsa var ya, büyük can sıkıntısı ya. Şöyle bir bakalım. Ya hantal kalması oyun dinamikleriyle ilgili <laughs> Geri geldi mi lan yayın?
<laughs> Ah lan. <coughs> Anlık bir darbe yedik ya. Ya gerçi şu anda da hala bir üç bin beş yüz civarlarında. YouTube'da da geri geldi mi Kadir'la? Görebiliyor musun? Bir baksana sana zahmet. Hayır olmadı. Tamamen kapatıp açarım yani. Sıkıntı değil de. Düzelecek gibi ya. dört bin beş bin lira geliyor, dur. Düzelecek düzelecek. Düzelecek abisi. Ha gayret. E, YouTube'da devam ediyor mu? Ediyor. Yo. Ha ediyor. Enes sesim geliyor mu YouTube'dan? Ş- Twitch'te sesim düzeldi mi la? Tamam değil mi? İkisinde de. Ulan var ya, yemin ederim komedi ya. Ne zamandır olmuyordu bu. İyi iyi, düzeldiğine sevindim. Konudan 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 çok sapmayalım. Geri kalanlar da buradaysa ses verebilirse sevinirim. Bakıyorum şöyle. Evet görünüyorlar. Özgür de orada görünüyor. Utku da görünüyor. Yok yok merak etme Arif, ondan olmaz, olur mu lan? Tamam, YouTube'da da devam ediyor görünüyor. Abi Dzeko tam var ya, tam Kayra benim içime okudu yani. Tam diyecektim ki Dzeko tam bir e, sadece performans beklenen bir transfer de- değil. Tam aksine sadece taraftarı da artık hani alın yıldız istiyordunuz. Yaşlı, maşlı, maliyetli ama alın bakayım yıldız size dediği bir transfer bana göre yani. Ben Dzeko'yu çok beğeniyorum. Geçmişte de her zaman severek izlediğim bir profil. Aynı zamanda iş ahlakını da her zaman e, ön planda tuttuğunu düşündüğüm bir oyuncu. Hani yatmaya gelecek bir adam değil. Sakatlanmadığı sürece verim vermek için elinden geleni yapacaktır bana göre Dzeko. Ama Ama diğer taraftan düşündüğün zaman, maliyetini düşündüğün zaman, hele ki yan parça maliyetleri, yani yok kupayı alırsa bu kadar, yok gol kralı olursa bu kadar falan, bunlar çok büyük maliyetler çıkarabilir. Zaten menajerliği Ahmet Bulut'un nasıl menajerlik yaptığını da biliyoruz o anlamda. Sadece kötülemek için de söylemiyorum yani. Sadece Ahmet Bulut'u bilenler nasıl profillerle çalıştığını, daha çok takımlara nasıl oyuncular önereceğini de bilir. Ee, ben Kayra'ya biraz katılıyorum. Bu sene Fenerbahçe biraz daha o şekilde ilerleyecek gibi görünüyor. Ya o tamamen gerçekten psikolojileri bozuk abi ya. Var ya bak, üzücü bir açıklama. Çok talihsiz. Kadir, ben de öyle düşünüyorum. Yani talihsiz bir açıklama. Ne gerek var abi öyle yazmana yani. Sen dünyaca ünlü yazmadığın zaman Dzeko'yu dünyaca ünlü görmeyecekler mi abi yani? Çok tuhaf. Hoş geldin Tayfur'cum. Selamlar abicim. dört nokta iki. iki yıllık sözleşme, dört nokta iki maaş. Gerçekten çok para ama yani işte Fenerbahçe'nin de böyle bir hamle, daha doğrusu Fenerbahçe'nin demeyeceğim, yanlış anlamayın. Ali Koç'un böyle bir hamle yapması gerekiyor yani. Fenerbahçe'nin özelinde ben böyle bir hamle yapması gerektiğini düşünmüyorum ama son beş altı yıldır Ali Koç o kadar taraftarı yıprattı ki artık yaptığı başarısız hamlelerle. Mecburen de birazcık böyle bir hamle gerekiyordu onun için. Ama ben bu Ali Koç'u tanıyorsam Ali Koç'un da e, Dzeko'nun performansını etkileyeceğini düşünüyorum, onu söyleyeyim abicim. Aleykümselam Ali, Ali Pedro, hoş geldin. Abicim Icardi çok zor. Yani benim Icardi'yi olur görme kısmım şöyle. Kayracığım afiyet olsun. YouTube'dan yazmış kardeşim. Afiyet olsun canım. Ee, Icardi konusunu yukarıda sormuş da ben Icardi'nin olma ihtimalini yüzde on falan görüyorum abi. Farklı gören var mı? Ya paranın bu kadar net bir şekilde konuşulduğu bir dünyada bana kimse şey demesin, Icardi burayı seviyor gelir demesin. Icardi burayı seviyor, katılıyorum. Buraya uyum sağladı, katılıyorum. Burada oynamak ister, katılıyorum. Ama burada bizim verebildiğimiz paranın üç katını verdikleri anda sevgisini bağrına basar, döner gider arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Abi şimdi Tayfur'un yazdığı konu da şöyle, taktik açısından konuşursak Dzeko'nun bildiğimiz kadarıyla özellikle son yıllarda tekli bir forvet sistemiyle oynarsa arkada Arda'nın oynaması eyvallah güzel ama bu adamın yorulmasını istemiyorsan yanında bir tamamlayıcı forvet gerekecek. O öyle bir senaryoda Arda'nın arkada oynaması zorlaşacak. Arda gidecek mi gitmeyecek mi? Hoca kim? Yani bu net olmayan sorular, muamma içinde yapılan transferler, bilmiyorum. Ben yani Fenerbahçeli olsam ürkerdim, kendi adıma söyleyeyim. <laughs> Neymar yakışır. Bir o eksikti zaten Ali. Bir Neymar eksikti. O da gelsin. Tayfur yukarıda şimdi ne demişsin? Ee, Ali Koç son kurşununu sıkıyor. Sağ ve sol kanata iyi bir besleyici. Tamam, şimdi Kent'i aldı. Kent iki tarafta da oynayabilen bir profil bu arada. Ama diğer tarafı da iyi beslemen lazım. Yani bu adamdan pres falan beklemeyeceksin. Çok yorulur abi. Ben de öyle düşünüyorum ya Kadir. Kadir. Yani yanında Batshuayi ekstra bir performans sergileyebilir. Savunma oyuncusu Mina'dan bahsediyorsun değil mi Utku? Kaç yıl önce de yazılmıştı. Ulan Fenerbahçe çok bağımsız. Mina zamanında Everton'a gitmeden hemen önce çok form tuttu. O sene milli takımda öyle bir performans sergiledi ki adam Everton'a gitti lan. Onu ben de okudum Tayfur bu arada ya. Yani Montella ile sanırım yüzde yüze yakın anlaşılmış. Son anda bir vazgeçilme mevzusu varmış. Ali Koç'un yine ortalığı şey yaptığı düşünüyor. Aynen, tam Kadir durumu açıkladı yani. Klasik bir Ali Koç hareketi abi. Ne dersiniz? Ben Mina'yı doğru bir transfer olarak görmem bu arada. Mina çok ağır bir oyuncu Utku. Fenerbahçe öyle bir şey yapacağına o zaman Samet'i tutsun oğlum. Niye Mina'yı alıyor? Yani bence. Bilmiyorum, siz ne dersiniz? Diğer yandan Arif yukarıda yedi milyon istiyor yazmış Icardi için de yani abi yedi milyon falan bizim için büyük paralar. Ha şunu yaparsın. dört dört buçuğa imzalatırsın oyuncuyu. En fazla maksimum beşe imza parasıyla sponsorlukla halledersin kalanını ama bence yine de çok büyük parça şey e, paralar. Ben olsam girmem o işe.
Biraz öyle bir görüntü çiziyor Tayfur, aynen. Ali kaynak var mı abicim? Barcelona'nın Arda'yı alma ihtimali var. Barcelona'nın e, dışında Real Madrid de yazıyorlar. Yani ben resmi net kaynak görmeden o haberleri çok şey görüyorum. Asparagas görüyorum. Ortada dönüyor. Ya ben de şimdi çıkıp şey diyebilirim yani. Daha taze Messi'yi alan e, Inter Miami genç Messi'yi de... Aha geri geldi lan. Ay internetine. Sesim geliyor mu? O da gelir. YouTube'dan geliyordur sesim. Dönüşümlü yayın olmuş. Ananı ananı. Geliyor mu lan sesim? Yok lan, niye küfredeyim sana vicdansız. Anılcım hoş geldin. Sesin geliyor mu? Alo. Ben böyle internet... Bu internetten değil bu arada arkadaşlar muhtemelen. Aynen, bugün uygulamayla alakalı bir sıkıntı var bence de. Şurada yarım saat var diye uğraşmıyorum. Aynen bak hop buradayım. <coughs>
Amına koydum.